Merhaba, nasılsınız? Ee, Yeni Doğan ve Çocuk Sağlığı dersinin son konusu çocukları kazalardan, ihmal ve istismarlardan koruma önlemleri. Son konumuz bu. Ee, benim P D F'mde birazcık ayrıntılı olarak ele almış. Kitabınızda e, bu kadar ayrıntılı değil. O yüzden bazı yerleri sadece üstten bakarak geçeceğiz. Ee, siz de kitabınızdan bakarak giderseniz yani olan yerleri sizin için daha verimli olur. Şimdi çocukluk dönemi kazaları ve korunma yollarıyla başlayalım. Ee, bizim Sağlık Bakanlığı'nın istatistiklerine göre ülkemizde beş yaş altı çocukluk ölümlerinin başlıca nedenlerinden biri kazalar. Bunlar e, düşmeler ve trafik kazaları en çok ya, e, rastlanan yaralanma sebepleri. Bunun yanında çocuklar için ölümcül sayılabilecek kazalar var bizim dediğimiz. Ne bunlar? Düşme, boğulma, tıkanma, haşlanma yani yanma, zehirlenme, temizlik maddeleri ve ilaç zehirlenmeleri. Burada bir tablo verilmiş. Görüyorsunuz tabloda kazalar üçüncü sırada yer alıyor. En çok maruz kalan kazalara, ev kazalarına oyun çocukları. Ee, neden oyun çocukları? Çünkü e, nasıldı? Ee, gelişmiş ve daha bağımsızdırlar. Evin her yerinde dolaşmak istiyorlardı. Tehlikenin farkında değil oyun çocukluğu döneminde çocuk. Adımları sağlam değil. Neden? Tutuna tutuna yürümeye çalışıyor. E, meraklı, hareketli, tehlikeli. E, göz seviyesinde olan eşyalara olan merakını gidermek için yüksek yerlere tırmanıyor. Bu yüzden en çok ev kazalarına maruz kalanlar oyun çocuklarıdır diyoruz biz. Bizim kazalarla ilgili kavramlarımız var. Kazalar ne öncelikle? Beklenmeyen, ani gelişen ve zarar veren bir dış kuvvetin karşısında bireyin dikkat yetersizliği veya ihmali ile oluşan her şeye biz kaza diyoruz. Kazalar çocuk sağlığı üzerine fiziksel, psikolojik ve sosyal yönden etki ederek dengeyi bozmakta, hastalık, sakatlık ve hatta ölüm nedeni olabiliyor kazalar. Kaza oluşumunu oluşturan faktörler var. Ev kazalarında ne bunlar? Yaş. Ne dedik? bir üç yaş, yani oyun çocukluğu döneminde ev kazaları daha çok. Cinsiyet. Erkek çocukları kız çocuklarına da göre daha hareketli olduğu için erkek çocuklarında daha çok görülüyor. Fiziksel özellikler. Nedir bu? Görme, işitme engelli olan çocuklar. Çevreye ait faktörlere bakacak olursak aile, mevsim, coğrafya, sosyoekonomik durum, konuta ait faktörler. Yani yaşadıkları evin eşyaları ve eşya sıklığının yer, eşyaların yer değiştirme sıklığına göre kazaları biz arttırabiliyoruz.
Ev kazalarının artmasına neden olan konuta ait faktörler dediğim gibi sık ev değiştirme, evdeki mobilya ve eşyaların yerini sık sık değiştirme, işte ne örnek verilebilir? Ev içerisinde zemin düzey farkının olması, kolay ulaşılır yerlerde bu en çok kaza nedenlerinden biri elektrik düğmeleri ve prizlerin olması gibi gibi şeyler olarak sıralayabiliyoruz biz. Çocuk kazalardan kendini koruyabilecek gelişim özelliklerine sahip değil maalesef ki. Çocukların çevresini öğrenmek, büyüklerini taklit etmek, dünyayı tadarak tanımaya çalışmak, tehlikeyi değerlendirememek, anlama kabiliyetinin kısıtlı olması gibi özelliklerinin yanı sıra fiziksel özellikleri de kazanın oluşumunda etkili. Ne bunlar? İşte görme alanları yetişkinden daha dar, el ve vücut becerileri yetişkinden daha az, ev aletleri, kabloları, prizler, musluklar ile ilgili alanları çocuk henüz tanımıyor. Ve dediğimiz gibi bir üç yaş arası çocuklarda banyo küvetlerinde, yüzme havuzlarında, büyük su birikintilerinde atlamayı seviyorlar. Bu yüzden boğulma risk faktörleri arasında sayılıyor. Gelelim yanıklara. En çok ev kazalarından biri yanıklar. Yanıklardan korunmak için alınacak önlemler ne yapabiliriz? İlk önce yanık ne ona bakalım. Yanık çeşitli nedenlerden dolayı oluşan deri bütünlüğünde bozulmalara yol açan özel ve acil bakım tedavi gerektiren ağır bir travma. bir üç yaş arasındaki çocuklarda daha çok sıcak suyla haşlanma, yanma görülüyor diyoruz biz. Alınması gereken önlemler neler yanık için? Çocuklar hiçbir zaman yalnız bırakılmamalı. E, banyo için sıcak su termoslarıyla ya da elle kontrol edilmeli. Kibrit ya da çakmak gibi e, şeyler çocukların ulaşılmayacağı yerlere koymalı. E, yangın söndürme cihazı fırın ve ocağın uzağına çocukların ulaşamayacağı yere tercihen duvara monte edilmeli. Ütü, ekmek kızartma makinesi gibi şeyler kullanıldığında prizden çekilmeli. Ocağa koyulan tava, tencere, cezve sapları arkaya doğru çevrilmeli ki ne dedik? bir üç yaş arası çocuklar daha meraklı oldukları için e, o cezvenin sapından tırmanıp cezvenin sapından tutup yanma oluşabilir diyoruz. E, çocuğun oyuncak ve giysilerin kolay yanmayan maddelerden yapılmış olması gerekiyor. Yanan giysileri söndürmek için dur yere yat, yuvarlan prensibi öğrenilmesi gerekiyor. Yani ailelere bizim tarafımızdan öğretilmesi gerekiyor. Evde sigara içmeyin, başkasının da içmesine izin vermeyin. E, yangın alarmı olması gerekiyor. Evdeki e, yangın çıktığında yani çocuk siz kaçabiliyorsunuz ama çocuk kendini koruyamıyor. E, piller de bildiğimiz piller ağza alındığında yanıklara sebep olacağı için ortalıkta bırakılmıyor.
Bebek veya çocukların bulunduğu ortamda sıcak sıvılar varsa çok dikkatli olunmalı. Örneğin sıcak servisi yapılıyorsa, sıcak çay servisi yapılıyorsa bebek yeterli emniyet e, mesafesinde tutulmalı. Türkiye'de en çok yanıkların sebebi bu arkadaşlar. E, sıcak çay, işte kahve servislerinde çocuğun üzerine dökülmek ya da soba bulunan evlerde soba etrafında büyüyen çocuklarda yanıklar görülüyor. Bizim çocukları koruyacağımız bir diğer şey de e, zehirlenmeler. E, zehirlenmelerin yüzde sekseni beş yaşından küçük çocuklarda, yüzde doksan ikisi ise ev ortamında meydana geliyor. Açıkta bırakılan ilaç veya benzeri zehirli maddenin çocuk tarafından yenilmesi, içilmesi, solunması ciddi sonuçlara, hatta ölümlere yol açabiliyor arkadaşlar. Zehirlenme için bizim alabileceğimiz önlemler neler? İlaçların üzerinde emniyet kapağı bulunmalı ya da ilaçları ortada bırakmamamız gerekiyor. İlaçlar ve zehirli maddeler e, buzdolabında saklanması gerekiyor. Yani çocuğun ulaşamayacağı yerde diyebiliriz. E, ilaçlar çocukları asla şeker olarak tanıtılmamalı. Aileler bunu çok yapıyorlar. Çocukların şuruplarını içmesi için şeker işte, şeker tadında bak e, ya da hap kullanan bir çocuk varsa şeker olarak tanıtıyorlar. Lavabo altlarına veya açığa bırakılmamaları neler? Temizlik malzemeleri. Her evde zehir danışma merkezinin telefonu yüz on dört bulunması gerekiyor. Bizim bir diğer başlığımız boğulmalar. Yine e, en çok görülen kaza nedenlerinden biri. E, boğulmalarda ne yapalım? Suda boğulma başta olmak üzere taneli gıda ve besin maddeleriyle yabancı cisim yutmaktan dolayı meydana gelen boğulmalar, yanlış yatış duruş sebebiyle havasız kalarak boğulma ve diğerleri olarak sıralayabiliyoruz. En çok görülme yaşı sıfır altı yaş grubu çocuklar diyoruz biz. Boğulma vakalarını önlemek için alınması gereken önlemlerimiz neler? Çocuklar su kenarlarında oynarken yalnız bırakılmamaları gerekiyor. Su dolu kovanın yanında bebek yalnız bırakılmıyor. Bebeğin içine düşmemesi için klozet kilidi kullanılması gerekiyor. Ee, çocuğun ağzına götürebileceği üç santimetreden küçük cisimler çocuğa verilmemesi gerekiyor. Neden? Çünkü solunum yollarına kaçabilir ve boğulmaya neden olabilir diyoruz. Çocuk üç yaşına geçinceye kadar fındık, fıstık, çekirdek, patlamış mısır, leblebi gibi şeyleri çocuğa yedirmiyoruz arkadaşlar. Kılçıklı veya kemikli yiyecekler iyice ayıklandıktan sonra çocuğa veriliyor. Ee, yaşına uygun oyuncaklar seçiyoruz. Yine az önce dediğimiz şey, e, küçük parçaları ağızlarına alabiliyor bebekler çünkü. Karyola parmaklıklarının başı geçirilmeyecek genişlik aralıkta olması gerekiyor.
Çocukların boynuna emzik, kolye, nazar boncuğu takılmaması gerekiyor. Nazar boncuğunu yutabilir. E, emzik zincirleriyle de boğulabilir diyoruz. Bir diğer başlığımız elektrik çarpmalarından koruma. Az önce de bahsettik zaten kısa kısa elektrik prizlerinden. Ee, özellikle iki ve dört yaşları arasındaki çocuklarda e, kabloları ısırdıkları veya delikleri kapatılmış, kapatılmamış prizi çatal ve bıçak gibi materyallere soktuklarında elektrik çarpmasına maruz kalıyorlar arkadaşlar. Ve e, ne oluyor? Çocuğun bulunduğu küvet, lavabo gibi yerlerde, yakınlarda bulundurulmaması gerekiyor. Elektrik akımının suyla temas etmesi sonucu kazaları meydana geliyor. Ne yapmamız gerekiyor çocuğu elektrik çarpmalarından korumak için? Elektrik prizleri iletken olmayan kapaklarla kapatılmış olması gerekiyor. Eskimiş, açıkta kalmış elektrik kabloları tamir edilmeli ya da atılmalı. Uzatma kabloları kullanıldıktan sonra fişten çıkartılıp ortalıktan kaldırılmalı. Elektrik çarpması halinde önce sigorta kapatılmalı, sonra çocuğu dokunul-, dokunulmalıdır arkadaşlar. Travmalardan ve düşmelerden korumak için ne yapalım? En çok sıfır altı yaş arası çocuklarda rastlanan kaza tipi düşmeler arkadaşlar. Buna bağlı olarak da baş yaralanmaları meydana geliyor. Düşmeler daha çok masa, koltuk, mama sandalyesi gibi eşyalardan, merdiven, ranza, beşik, balkon, pencere, kaygan ve uygun olmayan zemin, yürüteç düşme şeklinde oluyor arkadaşlar. Küçük çocuklar altını değiştirirken kısa bir süreliğine olsa bile yalnız bırakmamamız gerekiyor düşmeden, düşmeleri önlemek için. Balkon veya bahçe kapıları kilitli tutulması gerekiyor. yedi yaş altı çocuklarda pencerelerin çocuk güvenliğinin sınırlı olan on santimetreden fazla açılmasını önleyen pencere, balkon güvenlik kilitleri koyulması gerekiyor. Çarşaf, yatak örtüsü daima gergin olması gerekiyor. Çocuğun mama sandalyesi geniş tabanlı ve emniyet kemerli olması gerekiyor. Merdiven basamakları sağlam ve eşit olması gerekiyor gibi gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Kazaların önlenmesi için tabii biz sağlık çalışanları olarak ne yapmamız gerekiyor? İlk önce aileye eğitim vermemiz gerekiyor. Ne gibi aile eğitimler verelim? İlk önce mutfakla ilgili eğitimler verelim. Yanıkta söylemiştik zaten. Kibrit, çakmak, ateş yakma gereçleri ortada bırakılmayacak. E, ilaç ve ev temizlik malzemeleri çocukların ulaşamayacağı yerlerde mümkünse kilitli dolaplarda olacak arkadaşlar. Evdeki tüm elektrik prizleri e, kapaklı özel kapaklar kullanılması gerekiyor ki çocuk içine çatal bıçak sokmasın. Yemek yerken ayakta dolaşmasına izin vermemeli. Havuç, ayva gibi sert yiyecekleri üç yaşından önce vermememiz gerekiyor. Oturma odasında ne gibi önlemler alalım? Oturma odasında da yine elektrik telleri ve perde açıp kapama ipleri çocukların ulaşamayacağı şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Boğulmalara karşı, düşmelere karşı halı kilim kaymasını önleyebiliriz. Birlikte uyumak, anne veya babalar bebekle birlikte uyumamalıdır. Uyku sırasında yanlışlıkla bebeğin üzerine devrilip onu ezmek, bebeğin yatak örtüleri arasında havasız kalması onların tehlikeli boyuta gelmesine neden olabiliyor. Pencere ve kapılarda hangi eğitimleri verelim? Pencere için kilit ve ev içinde merdiven varsa buna uygun kapılar kullanarak, kullanarak düşmeyi önlüyoruz. Trafikte emniyet için bebekler arabada kucakta taşınmamalı zaten, mutlaka bebek koltuğu olması gerekiyor. Bir diğer başlığımız istismar ve ihmalden korunma yolları. Dünya Sağlık Örgütü bir araştırma yapmış. Yaptığı araştırmada da arkadaşlar çocuk istismarlarını şöyle tanımlıyor. Çocuğun sağlığını fiziksel ve psikolojik ve sosyal gelişimini olumsuz etkileyen bir yetişkin, toplum ya da devlet tarafından bilerek ya da bilmeyerek uygulanan tüm davranışlar çocuğa e, kötü muamele olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Çocuk istismarı ve ihmali anne, baba ya da bakıcı gibi bir erişkin tarafından çocuğa yöneltilen toplumsal kural, kurallar, e, profesyonel kişilerce uygunsuz ya da hasar verici olarak nitelendirilen, çocuğun gelişimini engelleyen ya da kısıtlayan eylem ve eylemsilerin tümü. Düşük sosyoekonomik düzey, dar yaşam alanı, geniş aile yapısı, göç, düşük eğitim düzeyi, anne ya da babanın yokluğu, düşük evlilik kalitesi, ebeveyn çocuk ilişkilerinin zayıf olması, ebeveynlerde madde kullanım öyküsü, çocuğa yönelik ihmal ve istismarların ortaya çıkmasına zemin hazırlayacak etkenler. Çocuk ihmali ne? İstismar veya ihma ve ihmali birbirinden ayıran önemli nokta istismarın aktif, ihmalin ile pasif bir olgu olması arkadaşlar. Çocuğun sağlığı, fiziksel veya psikolojik gelişimi için gerekli ihtiyaçların karşılanmaması, temizliğine dikkat edilmemesi, yetersiz beslenmeye neden olma, aşılarını yaptırmama gibi durumlar çocuk ihmali olarak tanımlanabiliyor. Çocuğun yetenek ve becerilerine uygun eğitim olanaklarından yararlanmaması ya da desteklenememesi eğitim ihmali, kurum ve kuruluşların sorumlu oldukları alanlarda duyarsız davranmaları ise so- sosyal ihmal olarak sınıflandırılıyor. Ee, çocuk istismarının çeşitleri var arkadaşlar. Fiziksel istismar var. Anne ya da babanın çocuğu bilerek, isteyerek zarar vermesi.
Fiziksel istismara uğramış çocuklarda daha çok yakın ilişki kurama, kurmada güçlük, madde kullanımı, kişilik bozuklukları, kaygı, dikkat eksikliği gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Ruhsal istismar var. Ruhsal istismar dediğimizde e, duygusal istismar çocukların gereksinim duydukları ilgi, sevgi ve bakıma mahrum bırakılarak psikolojik hasara uğratılma durumu, çocuğun psikolojik olarak sözel yoldan istismar edilmesi, çocuğa bağırma, reddetme, aşağılama, küfretme, yalnız bırakma ruhsal istismara giriyor arkadaşlar. Cinsel istismar ne? Ulusal yasalarca daha genç bir yaşta reşit sayılma hariç on sekiz yaşın altındaki her insanı e, çocuk sayıyor ulusal yasalar. E, cinsel istismara maruz kalan çocuklar yaşa göre dağılımları incelendiğinde yüzde otuzun iki beş, yüzde kırkının altı on, yüzde otuzunun on bir on yedi yaş arasında olduğu görülüyor. E, aşırı istismara uğrayan çocuklar için aile bireyleri istismarı işleyen aile reisi hakkında vasi tayini davası açabilir veya yerel emniyet kontrolünde çocuk yeni bir aileye teslim edilinceye dek koruma altına alınıyor. Çocukların cinsel yolla istismar edilmesidir. Cinsel istismar. E, intihar girişimi, okuldan kaçma, asosyal davranış bozukluğu en önemli belirtileri cinsel istismarın. Bunun yanında nasıl anlatacağını çocuk bilemez, kendisine inanılmayacağını düşünür, e, gammaz olarak adlandırılmak istemez. E, istismarı anlattığı kişiler tarafından tekrar istismara uğramaktan korkar arkadaşlar. Bu yüzden çocuklar istismarı çok rahat söyleyemiyorlar. Ekonomik istismar var. Çocuğun gelişimini engelleyici, haklarını ihlal edici, işlerde ya da düşük ücretli iş gücü olarak çalışması veya çalıştırılması ekonomik istismar olarak biz çalıştırıyoruz. Çocuk istismarının nedenleri neler, e, nedenleri ne peki? Üvey anne ya da baba, aile içerisinde eşit karar alma dağılımının olmaması, geleneksel aile yapıları bunların içinde yer alabiliyor. Ee, ihmalden istismar ve ihmalden şüpheleniliyorsa eğer ki hangi bulgulara bakılacak? Öyküde belirtilen tekrarlayan travma olması, gecikmiş başvuru, çok sayıda veya iyileşme sürecinde bulunma. Çocukta gözlenen davranışlar ne? Olaylarla ilgili kabus görme, öfke patlamaları, anksiyete bozukluk, depresyon, düşük benlik saygısı çocukta görülenler. E, şüphelendiğinde ne yapılması gerekiyor peki? İlk müdahale genellikle çocuğun getirildiği acil servis çalışanları tarafından yapılıyor. İstismara uğradığından şüphe edilen çocuk konuyla ilgili uzmanlara hazır bulunduğu koruyucu bir ortamda hızlı değerlendirmesi ve Öncelikle tıbbi sorunlar olarak, yani kafa travması, kırık, çıkık var mı? E, tanı konulup tedavi edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Korunma yolları neler? İstismar ve ihmalin erken tanı ve tedavisine risk grubunda yer alan kişilerin tespit edilip bunlar ile ilgili önlemler alınması gerekiyor. Bu çocuğun ailesindeyse ailesi, işte akrabalarındaysa akrabaları, aile bütün olarak ele alınıyor bu kapsamda. Topluma yönelik geniş çaplı eğitim sağlamak gerekiyor. Çocuklara karşı istismar ve ihmalde bulunmuş aileleri, genç aileleri, özel ilgi gereksinimi olan çocukları ailelerine, e, parçalanmış aileleri ve düşük gelirli ailelere yönelik eğitim verilmesi gerekiyor. Arkadaşlar yeni doğan ve çocuk sağlığı dersimizi bitirdik. E, seneye hastanede çalışmaya başlayacaksınız. İnşallah çok iyi bir sene sizi bekliyor olacak. E, kendinize çok iyi bakın. Sizi sevdiğimi sakın unutmayın. Her zaman yanınızdayım. Ne zaman isterseniz bana ulaşabilirsiniz herhangi bir sıkıntınızda. Öpüyorum sizi çok.